Bizimle diyalogta, diyalogda olun.
Herkese merhabalar. 1B1Y kanalımızda bugün konuğumuz Yalçın ACAR. Yalçın Bey, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Nasıl?
Nasılsınız?
<laughs>
Ben sordum.
İyiyim, sağ olun. Siz nasılsınız?
Teşekkür ettim. Sağ olun.
Bugün bize öncelikle, yani ben sizi tanıyorum ama izleyicilerimiz de tanısın. Kendinizden bahsedebilir misiniz?
Kendimden bahsedeyim. Tanımayanlar da illa vardır mutlaka.
Evet.
Diyalog'un bünyesinde en eski dönemlerden beri bulunan danışmanlık dönemini de Diyalog Türkiye çatısı altında gerçekleştiren brokerlardan bir tanesiyim. Çok güzel danışmanlık süreci yaşadık. Danışmanlık sürecinde gerçekten doğru adımları atıp doğru gelişimleri sağladık. Ve Diyalog Türkiye'de franchise veriyorum dediğinde de neredeyse ilk demeyeyim ama tabii ki ilk hemen karar verir bir franchise alma kararını uygulayan kişilerden bir tanesiyim.
İlklerden biri.
Zamanla da franchise'ımızı geliştirmekte, doğru adımları atmakta, büyütme çabası içinde olmaktayız. Bu danışmanlık süreci boyunca aldığımız, kazandığımız bütün tecrübeleri şimdi kendi ekibimize aktarma, onları bir yerlere gelmesini sağlama, onların doğru bireyler, doğru kişiler, doğru hizmet vermeleri konusunda eğitme çabası içindeyim şu anda da.
Diyalog Master'da. Peki siz Diyalog Master'ı kurmadan önce ne kadar bir süre danışmandınız? Danışmanlıktan brokerlığa uzanan bir yolculuk çünkü sizinki.
Yaklaşık 2,5-3 yıl sürecim oldu. 2,5-3 yıl sürecinde evet bir danışmanlık yaptım.
Hı.
Bu işi bilmiyordum hiç. İşi bilmeden başladım. İki tane seçenek koymuştum kendime. Biri ETS tur bayiliğiydi. Biri de gayrimenkul danışmanlığıydı. Bunun nedeni de çok çalışkanım. Bende zaman kavramı yoktur çalışmak için. Ama çalıştığım kadar da para kazanmak, hak karşılığını almak, para kazanmak isterim.
Karşılığını almak isterim.
Daha önceki iş hayatım boyunca bunu hak edemedim.
Evet, onu merak ediyorum.
Ne kadar çok çalışsak da, sabahlasak da 22 saat sanayide üretimin başında üretim müdürlüğü yapmama rağmen aldığımız kazancımız belliydi ve birilerini memnun etmek zorundaydık. Ama hiç kimse de memnun olmazdı. <laughs> En iyisini yapsam bile, sabahlasam bile 36 saat firmadan çıkmadığım dönemler bile oldu. Birilerini memnun etmeye çalıştık ama
İşin sonunda siz memnun olmadınız sanırım.
gördük ki biz kendimiz yıpranıyoruz ama bu çalışmanın, bu çalışkanlığın hak edişi de olması gerektiğini düşünüp kendi işimizi kurma, kendi işletmemizi kurma.
Evet.
Sonuçta bir gayrimenkul danışması demek de kendi işletmesini kuran kişi demek emlak danışmanlığı. Biz de bu bir başlangıcı yaptık. Üstüne kata kata, izleye izleye, göre göre, yaşaya yaşaya, örneklere bakarak, eğitimler alarak, yönlendirilerek, doğruyu yanlışı tespit edip anlayarak devamlı her gün ama her gün üstüne bir şeyler katıp gelişmeye çalıştık. Yani çok hızlı da bir gelişim oldu. Çünkü çok istekli, çok istikrarlı, çok disiplinli çalıştım.
Her sabah ofisin açılmasını bekleyen kişiydim. Ofis açılsın da çalışmaya başlayayım diyen kişiydim. Yani herhalde daha önceki iş hayatımın bana kattığı disiplinin getirdiği bir şey.
Oraya böyle koşarak gidiyor muydunuz peki?
Evet.
Öyle miydi yine?
Aracım yoktu. Aracım yoktu. Metroyla gelir giderdim ofise. Sabah ofisin kapısının açılmasını beklerdim. Yanda masalarda otururdum. Hemen defterimi açar. Bugün yapacaklarımı planlar ya da bir sonraki günü planlar. Bugün kimlerle görüşeceğimi planlar. Hemen günün planını oluşturup bir şey yapmak zorundayım ben.
Hı hı.
Her zaman nerede olursa olsun.
Üretmek zorunda.
Devamlı bir şey yapmak zorundayım. Somut bir şey oluşturamadığım an ben günü boş geçirmişim demektir ve kendime yakıştıramadığım bir şeydir.
Doğru söylüyorsunuz. Bu gayrimenkul danışmanlığı ile ilgili aslında hep böyle danışman olmak isteyenlere de söylediğimiz şey kendi kazançlarını kendilerinin kontrol edebileceği ve bunun üst limitinin olmayışı aslında ne kadar çalışılırsa, ne kadar çabalanırsa o kadar doğru orantılı arttığı. İşte beyaz yaka olup bir kurumsal bir firmada dediğiniz gibi yıllarca çalışmaktan farklı olan işin girişimcilik boyutu bu aslında ama bazen de dediğiniz gibi böyle disiplin az olduğunda, bahsettiğiniz şey olmadığında danışmanda biraz böyle esneklik artık daha az çalışma rutinine dönüyor. Orada bir karıştırma oluyor sanırım birçok sektör dışındaki insandan.
Bizim işin hastalığı bu zaten.
Siz de çok eğlenerek para kazanıyorsunuz gibi bir algı var ama aslında çok ciddi bir disiplin de gerektiriyor.
Bizim Doğru. Bizim işin hastalığı bu zaten. İşin çok rahat olduğunu <laughs> sanmak, düşünmek.
Evet.
Onu düşündüğün an zaten bittiğin an demektir. Şöyledir, çok net örneklerim de vardır. Bir günde 3 villa sattığım zaman olmuştur. Ama ertesi sabah yine 9'da ofisin açılmasını bekleyen insan olmuşumdur.
Hı hı.
Akşam ofis kapağına kadar gerekirse. Tabii ki gün içinde bütün planladığım her şeyi uygulayarak. Bütün gün ofiste bekleyerek de değil. Gün içinde işte FSBO aramaları yapılacaksa, sunumlara gidilecekse, görüşme için insanlar davet edeceksek, ne bileyim kendimize bir şey katmak için bir kitap okuyacaksak, bir eğitime katılacaksak bunların da tamamını yaparak tabii ki. Boş boş oturmaktan bahsetmiyorum.
Hep böyle bir sisteminiz var sanırım. O şekilde programlıydı.
Kesinlikle hep üstüne bir şeyler kata kata. Bugün yaptığımdan daha iyisini yarın yapmak isteyen bir karakterim var. Bugün de bir şey katmam gerekiyor kendime, işime ya da karakterime ya da tecrübeme bir şey katmam gerekiyor.
Eve gidip döndüğünüzde ben bugün kendime ne kattım diye geriye dönüp kontrol ediyor musunuz kendinizi?
Ya ben çok gerçekten işkoliyim. Bir tane örnek vereyim. Akşam saat 11 olmuş. Farkında değilim saatin. Balkonda oturuyorum. FSBO konusunda çok iyiyimdir.
Hı hı.
Çok da örneğim vardır. Arkadaşlarım da izlerlerdi harbiden beni.
Bu uzun süre danışmanlık yapmanın getirdiği bir şey herhalde.
Ya uzun süre değil aslında konu.
Biz bu.
Süreyi kısaltan uzatanlar da bizleriz. Bir şeyi yaparsan ve daha çok yaparsan süreci kısaltırsın. Ama sakin sakin yavaş yavaş bugün yapmasam da olur, yarın yapmasam da olurları Konuşursan siz süreci yine uzatmış olursunuz. Ben süreci kısaltmaya çalışan insan olduğum için gece 11 olmuş, ilanları takip ediyorum.
Bir anda Fizbo perileri mi geldi?
Fiyat analizi yapmaya çalışıyorum.
<chuckles>
Böyle şeydir, bir bağ kurarım.
Hı hı.
Bağ kurabileceğim bir mülkü gördüm ilanlarda. Saatin farkına varmadan düğmeye bastım, ara butonuna. Sonra saatin farkına vardım. Bir baktım saat 11 ama çalıyor.
Çalmış oldu artık.
Kişiyle sohbet ettim. Kişi şunu algıladı ama. Yanlış da algılayabilirdi. Bu saatte bile işini takip eden biri olarak gözüktüm kişiye.
Evet.
Ertesi gün görüşme istedi ve ertesi gün görüştük. Ya işkolik, ya bir örnek olarak söylüyorum bunu.
Evet.
Gerçekten bir işkoliyim. Durmadan çünkü bir şey katmak istiyorum.
Ve o sırada zamanın nasıl geçtiğini bile fark etmiyorsunuz.
Kesinlikle. Bir de bu bende çok fazla oldu. Yani benden ne farkı var diğerlerinin?
Hı hı.
Ben neden yapamayayım? Şimdi başkası yapıyorsa ben daha iyisini yapmak zorundayım.
Daha iyisini yapabilirim. Evet.
Daha iyisini yapmıyorsam ben kendimi sıradan bir kişi gibi görebilirim. Kendimi bu şekilde düşünebilirim. Ben daha iyisi olmak zorundayım. Bu kadar çalışmanın karşılığı da bu olmalı. Daha iyisi de nasıl olunabilir? Daha çok işlem, daha çok ciro, daha çok insan tanıma, daha çok ilişki içine girme. <clears throat> Buna ne dersiniz? Daha ilk yılımda Türkiye'de ciddi dereceler aldım. Birincilikler, ikincilikler, Türkiye genelinde komple oldu bu ve sadece Bursa değil, Türkiye'den de beni tanıyan insanlar oluşmaya başladı çok hızlıca ve yaptığım işlemlerde de çok fazla etrafımda yatırımcı ya da nasıl diyeyim benimle iş yapmak isteyenler oluşmaya başladı.
Hı hı. Belli bir kitleniz zaten bu çok çalışmanın verimi olarak geldi zaten.
Süreç dedik ya, kimisi bir süreci 2 yılda gerçekleştirebilir, kimisi 5, kimisi 10, belki kimisi de hiç gerçekleştiremeyebilir.
Evet.
Bizim sektörün en kötü yanı da işte rahatlıktır. O rehavete kapıldığından biz tamamen bittiğimiz andır. Ben hiç rehavete katılmadım. Hala ofisimi sabah aynı saatte erkenden herkesten önce giderek açarım. Şimdi tabii ki kendi franchise'imiz var.
Hı hı.
Herkes gittikten sonra da kapatırım.
Hep derler ya, eğer sevdiğiniz işi yapıyorsanız hayatta bir gün bile çalışmış olmazsınız diye. Gerçekten o tarzda bir anlatım sizinki, çok seviyorsunuz belli.
Bu da var. Bu da var. Bir de her işi de severek yapmak da var.
Evet Yalçın Bey, Dialog Master, ben Dialog Master deyince benim aklıma sizin lüks konut uzmanlığınız geliyor. Bilmiyorum, birçok insan için böyledir herhalde.
Yani ben kendimi böyle tanımlamaya, kendimi böyle bir yerde konumlandırmaya çalıştım. Gerçekten %100 olmasa da evet belli bir aşamadayım. Hiç kimse mükemmel değildir zaten.
Hiçbir zaman hiç kimse %100 oldum diyen herhalde yanılır.
Hiç kimse mükemmel değildir. Hepimizin eksiği mutlaka her zaman vardır. Ama bu konuda gerçekten iyi olduğumu düşünüyorum. Eksiklerim kesinlikle var. Daha iyisini yapabilirim. Zaten oldum dersem az önce bahsettiğim gibi öldüm demektir.
Bu gelişimi destekleyen dürtü zaten bu. Daha iyisini yapabilirim, daha iyisi olabilir.
Kesinlikle, kesinlikle. Dediğim gibi hiç kimse oldum dememeli. Oldum dediğim an ben öldüm demektir benim için. Çünkü olmak diye bir şey yok yani. Daha iyisi her zaman her yerde var.
Evet.
Ki çok fazlası bile var.
Sadece Bursa konusu biraz lüks konut için gerçekten farklı. Çünkü ya bir İstanbul, bir Kıbrıs, bir Antalya, bir İzmir gibi yapıların az olduğu, daha çok sanayi şehri olduğumuz için bu yapıların evet var mı?
Hı hı.
Çok var. Fakat lüks olma seviyeleri konusunda saydığım illere nazaran biraz daha vasat diyebilirim.
Hı hı.
Baktığımızda İstanbul'da yalılar, Antalya'da cennet havuzlu villalar, işte mesela Kaşkalkan'da da bir villa satışını yapmaktayız.
Evet. O çok daha farklı bir seviyede lüks konut galiba.
Kesinlikle. Şimdi lüks de zaten herkese göre değişen bir kavram, göreceli bir kavram.
Hı hı.
Sizin için lüks olan başkası için lüks olmayabiliyor. Sizin için lüks olan başkası için vasat kalıp daha farklı, daha özel yapım bir imalat onun için lüks olabiliyor. Kimisi için de bir 3+1 daire lüks olabiliyor. Şimdi burada bütçeler konuşmaya başlıyor.
Hı hı.
Neden lüks konuta ihtiyacımız var? İstersen biraz bunlardan bahsedeyim.
Evet.
Birkaç tane neden sayacağım bununla alakalı. Yani son yıllarda yaşadığımız neredeyse her şeyi yaşadık son 3-4 yıl içinde.
Evet, maalesef.
Enflasyonlar, pandemiler, depremler, yani bütün her şeyi yaşadık.
Ve bütün felaketler yaşandı.
Ama emlak sektörü şöyle bir sektör. Ben tanımlama şeklim şu. Yemeğe nasıl ihtiyacımız varsa, yemek yeme ihtiyacımız varsa mülk edinme ihtiyacımız da her zaman var.
İnsanlık var oldukça barınacağız bir yerlerde, evet.
Gerçekten aynen. Hiç ölmeyecek bir sektör olarak tanımlayabilirim emlak sektörünü. Şimdi yaşadığımız enflasyonlarda bir yatırım aracı olarak, yaşadığımız depremde bir kaçış sebebi olarak, yaşadığımız pandemide insanlardan kaçmak çabası olarak ya da var olan paramızla gösteriş yapmak amacıyla bir lüks konut ihtiyacımız oluyor. Bazen ihtiyaç, bazen de gösterişe kaçabiliyoruz. Toplumsal bir gösteriş çabamız her zaman var tabii ki.
İnsanın doğasında var sanırım o.
Kesinlikle, kesinlikle ama dediğim gibi sadece gösteriş meselesi değil. Son yıllarda yaşadığımız pandemi, deprem gibi süreçler bizi daha çok lüks konuta itti.
Hı hı.
Bilirsiniz ki zaten eskiden çok fazla site kavramı yokken de hepimiz müstakillerde yaşayan insanlardık. Hepimizin yan arsası belki boştu, arka arsası belki boştu. Top oynayacak arsalarımız vardı sokaklarımızda. Şimdi var mı? Yok. Her yer beton oldu. Şimdi insanlar çocuklarını sokağa salamaz haldeler. Sokakta kimle karşılaşabilecekleri muamma.
Evet.
Ne yapmak zorundalar? Bir çocuk evde mi tıkılıp kalacak? Pandemilerde zaten tıktık hepsini mesela. Bir bahçeye ihtiyaç duymaya başladılar. Ya da işte depremden, korkudan işte 13-15 katlı dairelerden kaçışlar hemen çok hızlı, çok bir şekilde gerçekleşti.
Hı hı.
Bir bahçe ihtiyacı değildi ama deprem korkusuydu mesela bu sefer de. Şimdi Allah göstermesin, böyle şeyleri tabii ki yaşamayalım ama bunlar var hayatımızda.
Hı hı.
O yüzden de ihtiyacımız giderek de artmaya devam etmekte. Örnek vereyim, Bademli en revaçta olan, en elit bölge dediğimiz bölge, villalık bölge. Gerçekten bu deprem ve pandemiden önce bu bölgede Çürümeye yüz tutmuş villalar vardı. Kimse çok fazla tercih etmiyordu. Tenhalıklar vardı. Yani bir tane markete bile belki ulaşım zorluğu vardı hatta. Şimdi baktığımızda tam tersi. Herkes orada eski villasını yıkıp tekrar yeniden yapmaya çalışıyor.
Yenisini.
Ya da yeni bir villayı oradan almaya çalışıyor. Ya da bir sürü inşaat şu anda imar açılmış yerlerde devam ediyor. Herkesin ihtiyacı olduğu için. İnşaat sektörü de çok fazla bu yaşanan olaylardan sonra villaya yöneldi. Şimdi villa sadece bir lüks konut mudur? Değildir.
Evet.
Tabii ki bazen residence'lar, bazen özel konsept sitelerdeki daireler de kişiye göreceli dedik ya, kişiye özel lüks konut olarak geçebilmekte Bursa'da.
Hı hı.
Evet, yalı var mı Bursa'da? Neredeyse yok. Varsa da çok nadir. Eski yerleşim alanlarında yalı dediğimiz ama çürümeye yüz tutmuş daha çok alanlar.
Evet.
Biz de villa ağırlıklı olarak çalışıyoruz.
Peki lüks konut müşterisinin diğer konut müşterisinden farkı ne? Yani farklı istekleri oluyordur diye düşünüyorum. Belki bütçe konusunda daha esnek olabilir ama onu başka bir taraftan danışmanı zorlayacak yanları vardır. Lüks konut çalışırken nelerle karşılaşıyorsunuz?
Lüks konut yani gerçekten çok farklı bir dünya bence. Bir lüks konut çalışabilmek için hemen lüks konut çalışalım, buradan başlayalım işe derseniz gerçekten sıkıntı çekebileceğiniz bir durum diye düşünüyorum. Daire satışı ile lüks konut satışı arasındaki farkı aslında söylersem daha tam net anlaşılmış olur. Bir daireyi satarken müşterinin baktığı şey metrekare, odaların yerleşimiyle alakalı yeterlilik, 11, 12, 13 metrekare çocuk odası olsun, belki bir metrekare daha fazla olsun, ne bileyim güvenliği olsun, cephesi ne bileyim güneye baksın isteyeni, kuzeye baksın isteyeni, işte karanlık odası olmasın isteyeni, sitede oynayabilecek park gibi bir şey varsa belki onun talebi.
Hı.
Ama bu daireleri satarken site dediğimiz dairelerden bahsediyorum. Sitedeki daireleri satarken birden fazla daire mevcut site içinde. 200, 300, 500, 1000 haneli siteler var. Burada fiyatlar belli. Yan taraftaki daire 3 milyona satıyorsa siz belki ekstra bir şeyiniz vardır, 3 milyon 100'e satabilirsiniz.
Hı hı.
Ama villada gerçekten bu konu tamamen daha farklı. Bir havuz koydunuz diye yan yana bile olsa villalarınız, sadece bir havuz koydunuz diye belki o villa 2 milyon fazla bile satılabilmekte.
Hı hı.
Şimdi siz bir villa almak istediğinizde tabii ki konu ilk baş bütçe. Her bütçeye uygun villa bulunabilir mi? Bulunabilir. Gerçekten 5 milyona da var. 65 milyona da var. 90 milyona da var. Bunları birbirinden ayıran şeyler ne? Örnek vereyim. 5 milyon dediğimiz bir tane bina, 4 tane 400 dediğimiz villa.
Tek özelliği müstakil olması herhalde.
Müstakil de tam değil. 4 tane villa aynı bina içinde birbirine yapışık duvarlarından oluşuyor.
Hı.
Ufacık da bahçe koyulmuş. Aslında dikey daire değil de yan yana 4 tane daire gibi ikişer üçer katlı.
Hı hı.
50 metrekare belki 40-50 metrekare bahçesi var. Çok duvarları yapışık diye belki o fiyatlara satabilen var.
Hı hı.
Ya da işte bazı bölgelerimizde 25-30 yıllık villalık bölgelerimiz var. Çürümeye yüz tutmuş villalarımız var.
Çok masraf istiyor artık muhtemelen.
Masraf istediği için fiyatı düşük olan Bursa'da bu şekilde villalarımız var. Ama ufuklar farklı. 10 milyonum var deyip de şu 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 özellikleri olsun istiyorum diyen var villada. Örnek vereyim, 10 milyonum var, bahçem 500 metrekare olsun, 2 kat olsun ya da 4 kat olsun, 8+2 olsun, ne bileyim dediğin gibi sonsuzluk havuzu olsun, yanında saunası olsun, orada şu olsun, orada bu olsun. Tek villa satıyorsunuz mesela, site içi değil, güvenliği olsun o tek villanın bile. Değişik talepler var. Bütçeye karşılık evet villa var ama bütçeye karşılık istekler çok değişik. Benim 10 milyonum var ama bunları istiyorum. İstedikleri şey 40 milyonluk villanın özelliklerine sahip, 30 milyonluk villanın özelliğine sahip. Ya 10 milyona alabilir miyim?
O yelpaze çok geniş işte dediğiniz gibi.
Yelpaze geniş. Yelpaze geniş. Onun yüzden bütçe çok önemli ilk başta. Bütçe aradığı özellikle uyuşan gerçekten çok nadir insanla karşılaşıyoruz. Bir tane örnek vereyim. Arsa parasına sattığım bir villa. Arsa parasına satıyorum villayı. Üstüne inşaat yapsanız bir arsa parası daha harcarsınız. Ve villa deyince de huzur, yani daha sakinlik, daha az insanın olduğu bir ortam, biraz daha doğal ortam beklersiniz. Beklenti budur genellikle. Peki bir villayı gezdiğinizde caddeden köpek geçti, havladı diye villayı almayabilir misiniz?
Yani zor bir ihtimal.
Denk geldi.
<laughs> Nasıl bir beklentisi vardı acaba?
Almayan çıktı.
Nasıl bir çözüm üretmeyi düşünüyordu? Sormak lazım.
Yani bunlarla karşılaşabiliyoruz. Bazen pandemide çok fazla karşılaştık. Mesela örnek vereyim. Yani gezmek için villa gezenler özellikle çok fazla olmuştu.
Siz yer gösterdiğiniz villalar mı?
Aynen. Villa gezmek için. Yani işte belki pazar günü işte tutayım hanımı çocuğu gidelim de villa villa birkaç tane gezelim, bahçelerde gezsinler, işte günü geçirelim.
Villa gezelim. Yani izole bir alan sonuçta, evet.
Yani gerçekten villa alırken biraz bütçeyle istekler örtüşme konusu sıkıntı var. Tamamen kusursuz istekler genellikle oluyor. Ya işte 10 milyon vereceğim, 30 milyon vereceğim, 40-50 vereceğim, her şey olsun. Kusursuz hiçbir şey olmasın. Dünden örnek vereyim daha. Her yerinde bu arada kesinlikle kusur vardır. 80-100 milyonluk bile olsa.
Zaten kişiden kişiye de değişir yani. Benim için güzel olan bir yer sizin için beğenilmeyecek bir detay olabilir.
Aynen öyle. Siz siyah mermer seviyorsunuzdur.
Evet.
Öbürü beyaz mermer kullanmıştır.
Beyazdır.
Hoşunuza gitmeyebiliyor.
Evet.
Ama onun da siyah mermeri seven de oluyor kesinlikle. O müşteri onu alıyor zaten, o mülkü. Villanın fiyatı çok iyi. Aradığı özelliklerin tamamı örtüşüyor kişinin. İstediği gibi bütçede, istediği gibi bütün odalar dizayn edilmiş. Ama işte yasal sınırlar doğrultusunda mesela bir yüksek gerilim hattı belli bir yerden geçtiği için tamam bir kusur. Yetti. Peki o kusur olmasa o villa sizce kaç para olabilirdi? Bir tık daha fazla olacaktı zaten. Peki o var diye bunun fiyatının da bu olduğunu işte anlatmak zorunda kalıyoruz.
Evet.
Ama şu var. Villa alırken parasına çok bakmıyorlar aslında. Ya da bir lüks konut alırken Parasına çok bakmıyor insanlar. İstediği özelliklere
O dört dörtlük olsun. Birçok şeye maddeye tik atmak istiyor herhalde.
dört dörtlük olamıyor. Dört dörtlük olamasa bile istediği özelliklere en yakını olsun.
En yakın. Evet, doğru.
Tamam, bu kusur olabilir ama en azından bunda daha çok aradığım özellik var.
Ya da belki daha değiştirilebilir şeyler olmasını bekliyor olabilirler. Mesela mermer örneğinde verdiğimiz gibi mermeri değiştirebiliriz ama yüksek gerilim hattını oradan kaldırıp götüremeyeceğimiz aşikar.
Aynen, aynen.
O tarz arayışları oluyor olabilir, evet.
Aynen. Eğer aradığı özelliklere yakınsa da örnek veriyorum, arsanın bir maliyeti var.
Hı hı.
İnşaatın bir maliyeti var. Mesela sıfır bir mülkse müteahhitin orada kar etmesi gereken bir rakam var. Örnek veriyorum 20 milyon etsin bu rakam. Ama çok beğendiyse müteahhit ona 22 lira diyorsa bile o villayı alabilir.
Yine de alır. Evet.
Daire gibi değil. Daire evet, yandaki daire 2 milyona satılıyorsa bu en fazla 2 milyon 100 bin liraya satılabilir. Lüks konutta böyle bir durum var.
Makaslar daha geniş. Evet.
Makaslar biraz daha geniş olabiliyor. Tabii saçmalanan durumlar da olabiliyor. <laughs> Dairede de yaşadığımız bazı şeyler. İşte onun havuzu yok, benim var. O 10'sa benimkisi 20 de eder diyor.
Ama havuzu yaptırmak 10 milyon tutmuyor mesela.
Halbuki yok yok, 500 bin lirayla işte 2 milyona kadar yaptırabilirsin. İstersen ısıtmalı yaptırabilirsin.
Hı hı.
İstersen üstü kapanabilir yaptırabilirsin. İstersen havuzun kenarına jacuzzi'li bir şey yaptırabilirsin. Bir de gerçekten sonu yok ya.
Evet, doğru söylüyorsunuz.
İsteğin sonu yok. Her şeyi isteyebilirsin. Biz bazen de böyle insanlara şunu öneriyoruz. Tabii
Siz alın, sonrasında ne isterseniz içerisine ekleyebilirsiniz.
aradığı özellikler yok büyük ihtimalle çoğu kişinin. İsterseniz bir tane arsa alalım size, villa imarlı arsa.
<chuckles> Biz yapalım başta.
İsterseniz sizin istediğiniz gibi, sizin şekillendireceğiniz şekilde böyle bir şeye girelim.
Evet.
Önerisi de yapıyoruz.
O çok uzun zaman sürer deyip vazgeçiyordur mutlaka.
Şimdi lüks konut satarken de artık bir sürü villaya girmiş çıkmış insan olarak neyin nasıl yapılması gerektiği de bizde oturuyor.
Doğru.
Hangi müşteri ne tarz şeyler bekler, bunlar da bizde oturuyor. Şu an ben bir müteahhitle, mimarla oturup proje çizebilir hale geldim mesela, örnek veriyorum. Geçen yine bir <laughs> örnek vereyim. Bir mimara yeri verdik. Projeyi çiziyor. Havuzu böyle koymuş. Dedim ben bunu satamam. Olmaz böyle. Değiştir bunu. Geldik oturduk beraber çizmeye çalışıyoruz havuzun yerini mesela.
<chuckles> Nasıl daha satılabilir olabilir?
Evet, çünkü müşteri talebini ben senden daha iyi biliyorum. Çok fazla müşteriyle muhatap oldum. Ne istiyorlar ben daha iyi biliyorum. Sen evet çizmeye biliyor olabilirsin. Evet sen bunu da yapayım bunu da yapayım diyebilirsin ama neyi daha çok beğenebileceklerini ben daha iyi biliyorum.
Hı hı.
Benim kadar tecrübe etmemiş olabilirsin.
Sahada, evet, sahada olan sizsiniz.
Evet. Sen belki 3-4 proje yapmış olabilirsin. Ama satış yapan benim. Belki 1000 kişiyle bu işi konuştum yani.
Hı hı.
Alıcıyla bu işi konuştum. Belki de daha fazla tutmuyoruz tabii sayısını. Şimdi salonu yapıyor mesela, örnek veriyorum şu kadar. İşte holü yapıyor bu kadar.
Holü niye bu kadar tuttun? Biraz daha oda büyüklüklerini genişlet. Ya böyle olmaz, böyle yap falan müdahale edebiliyoruz. Ya da evet yapmasını biliyor, inşaat yapmasını bilebilir. Gerçekten güzel örneklerle dersini de almış olabilir. Gerçekten her şeyi de çok iyi de yapmış olabilir. Kusursuz da yapmış olabilir. Ama sen bir satışçı değilsin. Yine de o müşteriyi oraya götürebilecek, onun kimin ne istediğini bildiğimiz için arayışı olan kişiyi de en çok bizim elimizde olduğundan dolayı yine biz satmak durumunda kalabiliyoruz. Şimdi müteahhit de tabii yaptığı işe güvendiği için kendim de satabilirim modunda da olabiliyor. Bazı isim yapmış, marka yapmış müteahhitler evet yapıyor mu?
Evet, doğru.
Yazdım sana bir tane, yazdım sana iki tane şeklinde mülk satabiliyor. İsim yapmış firmalar daha çok yapıyor tabii bunu. Yani şimdi isim vermeyelim tabii ki.
Evet, vermeyelim.
Sayabiliriz Bursa'da ama isim vermeyelim tabii ki. Ya farkında mısınız bilmiyorum. Anlatırken, konuşurken işimi yaptığımı çok sevdiğim anlaşılıyordur diye düşünüyorum.
Evet, kesinlikle geçiyor o karşı taraf.
Bir de şu var. Ya ben bu tarz insanlarla muhatap olmak istiyorum. Çünkü kalibrem buymuş gibi hissediyorum.
Hı hı.
Kendimi böyle daha ilişki kurabileceğim insan kalibresi buymuş gibi görebiliyorum.
Hı hı.
Tabii bu da hemen olan bir şey değil. Kendinizi geliştirmekle alakalı bir şey. Kendinizi yetiştirmekle alakalı bir şey. Kendi bakımınıza önem vermenizle alakalı bir şey. Karşılaşıyor musunuz bilmiyorum. Tabii ki pandemi sonrası, deprem sonrası evet villa satışı vesaire daha fazla.
Hı hı.
Evet talep daha fazla. Ama sanki herkes de lüks konut uzmanı.
Evet, doğru söylüyorsun.
Peki bu nasıl lüks konut?
Bu herhalde bence bir yanılgı var.
Sadece
Yani ilgi alanıyla uzmanlık konusunda bir ayrım olması gerek.
bir algı oluşturmak gibi olabiliyor bu.
Evet. Ya bunun eğitiminin alınması gereken, uzmanlığın yapılması gereken.
İşte ben Ahmet Mehmet lüks konut uzmanı. Bakayım diyorum ya ben tanımadım mı acaba bu arkadaşı? Daha önce göremediğim bir arkadaş mı? Nasıl villaları var diye bakayım diyorum. Çünkü belki hoşuma giden bir villa olur.
Hı hı.
Belki bir müşterimi yönlendirebilirim. Belki onun villasını satabiliriz. Portföylerini inceliyorum. İşte Yenişehir'de bir tarla.
Karışık, ortaya karışık karma.
İşte Karacabey'de bir bağ evi, Yıldırım'da 2+1 bodrum katı daire, bir tane evet villa, fiyatı doğru değil, bir tane bir yerden dükkan 20-30 metrekare.
Bu gerçekten uzmanlık olması gereken bir konu.
Sen niye sat? Sen peki lüks konut uzmanı olarak sen kendini tabir edebilmen için sen bu doğru bulmaman lazım.
Hı hı.
Ama algı oluşturmak, lüks konut uzmanı.
Evet.
Lüks konut uzmanıyım demekle ya biri villasını satarsa belki bana başvurabilir diye böyle bir tanımlama, ibarede bulunma durumu var. Biraz yeni başlayanlarda çok fazla oluyor bu. Ya da kendini bilmeyen arkadaşlarımız oluyor. Normal mi? Evet. Yapabilirler. Sıkıntı yok. Ama kendini geliştirmezsen sadece yapmış olursun. Villa satıyorsan ya da lüks konut satmak istiyorsan portföyünde bunlardan oluşmak zorunda. Alternatif sunmak zorundasın her zaman müşterine. Yoksa zaten bir villa satarken alternatif sunamıyorsan satış gerçekleştiremezsin.
Evet.
Kendini işte inşaat maliyetlerini bilen şekilde yetiştirmen gerekir. Kendini her bölgenin arsa maliyetini bilen şekilde yetiştirmen gerekir. Her bölgenin emsalini, taksını, kaksını biliyor şekilde yetiştirmen gerekir. Gerekirse çizim bilmen gerekir.
Yani lüks konut aslında birçok alanda ayrı ayrı uzmanlıkların birleşimi bir uzmanlık ve eğitim ve tecrübe gerektiren bir şeydir diyebilir miyiz lüks konut uzmanlığı hakkında?
<coughs> Evet. Evet, eğitimler alabilirsin ama öncelikle kendini yetiştirmen gereken bir konu olarak düşünebilirsiniz.
Hı hı.
Yani yaptığımız işlere baktığımızda, geldiğimiz gelişime baktığımızda bu kolay gerçekten oluşmuyor.
Hı hı.
Belli bir süreç ama o süreci için atmanız gereken adımların hepsini atarsanız olur mu? Olur.
Başarılı olursunuz diyorsunuz.
Evet. Ama genelde emlak sektöründe sadece lüks konut için konuşmuyorum. %5 bir başarı eldesi vardır bu işi hakkıyla yapanların sayısı olarak.
Hı hı.
O %5'in içine girmek lazım.
Doğru söylüyorsunuz. Yalçın Bey çok teşekkür ederiz. Ağzınıza sağlık, ayaklarınıza sağlık.
Ben teşekkür ederim. Çok konuştum dediğim gibi ya. Ben de bu kadar beklemedim konuşacağımı.
<laughs> Çok keyifliydi. Çok teşekkür ederiz. Sağ olun. Tecrübelerinizi bizimle paylaştığınız için.
Ne demek? Siz davet ettiğiniz için ben teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Ne demek, rica ederiz. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.
Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Bizimle diyalogta, diyalogda olun.